Sen.
Merhaba arkadaşlar. Burada medulla spinalis'in servikal bölgede yapılmış bir kesisini görüyoruz. Bu gördüğümüz bir servikal vertebra. Facies articularis superiorları, burası corpus vertebrası, arcus vertebrası ve foramen vertebrale'deki canalis vertebralisi içerisinde yer alan medulla spinalis'in kesitini burada inceleyeceğiz. Öncelikle şurada gördüğümüz tabaka periost tabakası. Medulla spinalis'inde biliyorsunuz sinir sisteminin diğer bölümlerinde olduğu gibi zarları, meninksleri vardır. En içte pia mater, daha sonra arachnoid mater ve sonra dura mater. Pia mater, arachnoid ve dura mater. Şu kısım arkadaşlar periost ile dura mater arasındaki bölüm epidural aralık. Burada önde ve arkada önde ve arkada gördüğünüz gibi bir venöz ağ mevcut. Buna plexus venosus vertebralis internus anterior ve plexus venosus vertebralis internus posterior isimleri verilir. Şurada pia mater'den uzanarak daha sonra arachnoid'e alıp dura mater'e tutunan ligamentum denticulatum dediğimiz oluşumlar yer almaktadır. Yine şöyle medulla spinalis kesitine bir yoğunlaşırsak medulla spinalis'te bir beyaz cevher, substantia alba, bir de gri cevher, substantia grisea bölümlerini ayırt edebiliriz ki substantia grisea nöron gövdelerinin olduğu kısım, substantia alba ise bu nöronlardan çıkan uzantıların oluşturdukları yapıdır. Beyaz cevherin etrafını pia mater sarmıştır. Medulla spinalis'i önden ayıran oluk yarık şeklinde olduğu için fissura mediana anterior adını alır. Arkada ise sulcus medianus posterior yer alır. Yine fissura mediana anterior'den laterale doğru gittiğimizde bir olukla karşılaşırız. Sulcus anteriolateralis. Biraz daha arkaya doğru gittiğimizde sulcus posteriolateralis'i görebiliriz. Bu kesitte gördüğümüz beyaz cevherin uzunlamasına olan kısmı sütun şeklinde düşündüğümüzde funiculus anterior, funiculus posterior ve funiculus lateralis adını alır. Gri cevher için baktığımızda ise bu columna anterior, columna posterior ve lateralis bulunduğu bölgelerde, ki bu biliyorsunuz belli bölgelerde columna lateralis var, columna lateralis adını alır. Yine gri cevherinde en ortasında canalis centralis dediğimiz bir kanal var ki bu beyindeki dördüncü ventrikülün devamıdır. Medulla spinalis'in içerisinde, içerisinde B O S olacak şekilde devam eder.
Arkadaşlar, e, medulla spinalis'in gri cevherinde kesit olarak baktığımızda e, korno, korno posterior, korno anterior ve korno laterale olarak bölümlendirildiğini, isimlendirildiğini görüyoruz. Korno posterior'da daha çok duysal nöronlar, korno anterior'da ise motor nöronlar yer alır. Duysal nöronları, duyuyu getiren nöronlar sulcus posterior lateralis'ten gelirler ve bunlar radix posterior denilen kökü oluştururlar. Yani buradan şunu anlıyoruz ki radix posterior'da duysal nöronlar, duysal lifler, duysal nöronların uzantıları yani duysal lifler yer alır. Bunlar arkadaşlar e, ganglion spinale'de yer alan nöronların uzantılarıdır ve radix posterior'u oluştururlar. E, radix anterior ise korno anterior'da yer alan motor nöronların uzantılarıdır. Yani korno anterior oluşturan liflerinde motor lifler olduğunu söyleyebiliriz. Korno posterior ve korno anterior'dan çıkan radix anterior ve posteriorlar foramen intervertebrale hizasında birleşerek nervus spinalis'i oluştururlar. Nervus spinalis de daha sonra ön ve arka dallara ayrılır. Arka dallar sırt bölgesine gider, ön dallar ise biliyorsunuz torakal bölge hariç sinir ağları, plexusları oluşturur. Şurada truncus sympathicus'a verdiği bir dalı görüyoruz. Şimdi bu bir servikal vertebra olduğu için e, foramen transversarium dediğimiz deliği burada görebiliyoruz ve içerisinde de arteria vertebralis'i, şurada da venleri tespit edebiliyoruz. Evet arkadaşlar, bu maketle ilgili konuşacaklarımız da bu kadar.